Herkese merhaba. Bugünkü tarifim böyle sütlü bir tatlı. Hem pratik hem de lezzetli. Bunun için ilk önce muhallebi kısmına 2 su bardağı sütün içerisine 2 su bardağı su ekliyorum. Şöyle bir su bardağının 4'te 3'ü, yani yaklaşık 2 parmak eksik şeker ekliyorum. 3 yemek kaşığı un ekliyorum. Bunları güzelce çırpıyorum pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Daha sonra tenceremi ocağın üzerine aldım. Sürekli karıştırarak koyulaşıp kıvam almasını bekliyorum. Karıştırmayı bırakmayın. Böyle yavaş yavaş kaynayıp göz göz olmaya başladı. Bu şekilde göz göz olduktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. İçerisine şöyle bir kahve fincanı karamel parçaları ekliyorum. Hızlıca bir karıştırıyorum. İlk sıcaklığıyla böyle hafif eriyecekler içerisinde. Ama tamamen kaybolmuyorlar. Güzelce karıştırdıktan sonra sütüm var. Sütün içerisine kedi dili bisküvilerimi batırıyorum. Ve evimde bulunan böyle bir tane kalıbın, kasenin içerisine yerleştiriyorum. Kullanmış olduğunuz kasenin ısıya dayanıklı olmasına gerek yok. Zaten pişirme işlemi yapmayacağız. Böyle dikdörtgen bir kap kullandım ben. Tamamını yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğum muhallebi üzerine boşaltıyorum. Şöyle bir karıştırdım. Üzerine boşaltıyorum. Eğer karamel lezzetini seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Güzel, hoş bir lezzet oluyor. Ayrıca çok da hafif. Tamamını içerisine sıyıracağım. Bakın böyle sıyırdım. Düzleştirdim ve dolaba kaldırıyorum. Dolapta soğumasını bekliyorum. Birkaç saat dolapta dinlendireceğim. Daha sonra bir paket kremayı ılıttım. İçerisine 80 gram yine karamel çikolata ekliyorum bu defa. Kaynatmayın, böyle kremanızı çikolatanın eriyebileceği ısıyı getirip ocaktan alın. İçerisine çikolatalarımı ekledim. Karıştırıyorum. Eriyene kadar bu şekilde hazırlayacağım. Eğer böyle karamel çikolatalardan bulamazsanız farklı çikolatalar da kullanabilirsiniz. İçerisine sütlü çikolata da ilave edebilirsiniz. Şimdi hazırlamış olduğum sosu da üzerine döküyorum. Güzelce eşit bir şekilde dağıtacağım. Zaten kendisi de böyle gördüğünüz gibi yayıldı.
Düzelttikten sonra yine dolaba kaldırıyorum. Birkaç saat daha dolapta dinlendireceğim. Üzerine dökmüş olduğum çikolata hafif böyle donacak. Bakın böyle yaptığımda kıvamı bu şekilde. Hiç akmadı gördüğünüz gibi. Şimdi dilimliyorum. Dilimlerin büyüklüğünü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Miktarı arttırıp azaltabilirsiniz bu arada. Hatta isterseniz bu tarifi böyle kuplarda porsiyonluk olarak da hazırlayabilirsiniz. Dilimledim. Dilimledikten sonra yine üzerlerine böyle birer parça karamel yerleştiriyorum. Şöyle bir dilim çıkardım. Bakın pamuk gibi yumuşacık dokusunu şöyle sizinle de paylaşmak istiyorum. Kıvam olarak gerçekten muhteşem ve garanti bir lezzet, garanti bir ölçü. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun.